Bunun için de neler yapacağız? İşte şöyle farklı dersleri önce bir yazalım. Neler olsun bu derslerim? Türkçe olsun, matematik olsun, matematik, fen olsun, fen dersi, bir de sosyal bilgiler dersi olsun. Şuraya sosyal bilgiler yazalım. Neler olacak? Şurada bir bir olsun. Matematik, Türkçe, eksi sıfır yetmiş, eksi sıfır yetmiş, Türkçe, yirmi, doksan olsun. Bir de sosyal fen otuz beş olsun. Şu şekilde bir tablo sorusu karşıma geldiğimde benim burada öncelikli olarak şu tabloyu okumayı öğrenmem lazım. Mesela Türkçe ve Türkçe dersi arasında ilişki, korelasyon katsayısı ne olacaktır? E hocam bakınız, Türkçenin Türkçe olan ilişkisi tabii ki pozitif bir olmak zorunda, öyle değil mi? Çünkü bunlar birbirinin aynısı. Matematiğin matematik ilişkisi ne olacak? Tabii ki artı bir olacak. Fenin fenle ilişkisi artı bir olacak. Şimdi ben bu tabloda Türkçe ve matematik arasındaki ilişkinin kaç olduğunu belirlemek istiyorum. Yapacağım işlem ne? Yapacağım işlem şu. Bakınız, dikey tarafta Türkçe'ye bir işaret koydum. Yatay sütunda matematiğe bir işaret koydum. Bunları birleştirdim. Şurada mı birleştiler? Evet. O halde Türkçe ve matematik arasındaki korelasyon katsayısı nedir? Eksi sıfır yetmiştir. Peki fen ve matematik arasında korelasyon katsayısı kaçtır diyeyim. İşte bakın, dikey sütunda fene işaret koydum. Yatay sütunda matematiğe işaret koydum. Bunları birleştirdim. Birleştikleri sütun şu mu? Evet. Kaç katsayı? sıfır doksan. İlişki katsayısı sıfır doksanmış. Sosyal ve fen bilgisi arasında korelasyon katsayısı kaçtır diyeyim. İşte bak, sosyale bir işaret koydum. Fene bir işaret koydum. Bunları birleştirdim. Şurada mı birleşti? Evet. sıfır nokta otuz beş. Tabloyu bu şekilde okuyacağım. Hangi ders soruyorsa hiç önemli değil. Bir dikey sütunda birine, yatay sütunda birine işaret koyuyorum. Bunları birleştirdiğim yer bunların ilişkisini bana gösteren sütun oluyor değerli arkadaşlar. Böyle bir tablo sorusu geldiğinde Bana en yüksek ilişki hangi iki ders arasındadır ve en düşük ilişki hangi iki ders arasındadır sorularını sorabilir. Bak hocam, burada bir ipucu vereceğim. Eğer şöyle bir soru geldi gelirse, böyle bir soru geldiğinde tabii ki Türkçe ve Türkçe arasındaki ilişki, matematik ve matematik arasındaki ilişki, fen ve fen arasındaki ilişki, sosyal ve sosyal arasındaki ilişki bir olmak zorunda. Bunlar birbirinin aynısı olduğu için hiç göz önünde bulundurulmaz. Yani en yüksek ilişki Türkçe ile Türkçe arasındadır gibi bir şey asla söz konusu değil. Aklın karışmasın diye böyle bir soru gelirse ilk yapacağın şey şu olsun. Şu köşeden itibaren birleri bir defa çiz hocam. Ve şu yarıyı at çöpe gitsin. Niye? Çünkü şu parça ile şu parçada yer alan rakamlar, sayılar birbirinin tam olarak aynısı. Bak, Türkçe ve matematik arasındaki ilişki kaçtı burada? Eksi sıfır, yetmiş. İşte buradan bak, matematik ve Türkçe arasındaki ilişki kaçmış? Eksi sıfır, yetmiş. Yani şurada yer alan parça ile şurada yer alan parça birbirinin aynısıdır. O yüzden ne yaptım? Şu sıfırlardan, şu köşeden birlerin üzerini çizdim. Diğer tarafı çöpe attım gitti. Orayla benim bir işim kalmadı. Bütün işim şu tablo. Şimdi gelebilecek olan birinci soru tipi. En yüksek ilişki hangi iki ders arasındadır? Az önce ifade ettik. İlişkinin yüksek ya da düşük olması onun pozitif ya da negatif olmasıyla ilişkili değildir. bire en yakın olan ilişki. Bu artı bir de olabilir, eksi bir de olabilir. Hiç önemli değil. bire en yakın olan ilişki en yüksek ilişkidir. Tabloya baktığımda bire en yakın olan ilişki nerede? sıfır seksen beş mi bire daha yakındır? sıfır doksan mı? Tabii ki sıfır doksan daha yakındır. Bakıyorum sıfır doksan hangi iki ders arasında? Bir tarafta matematik, bir tarafta fen. O halde en yüksek ilişki hangi iki ders arasındadır? Fen ve matematik dersi arasındadır. Peki şunu soralım. Bu eksi olsaydı da sonuç değişir miydi? Hayır, değişmezdi. En yüksek ilişki eksi bire ya da artı bire en yakın olan ilişkidir. Pozitif ya da negatif olması hiç ama hiç önemli değildir. En yüksek ilişki ne dedik? Fen ve matematik dersleri arasındadır. Peki ikinci sorum şu olsun. En düşük ilişki hangi iki ders arasındadır? En düşük ilişki hangi iki ders arasındadır? İlişkinin düşük ya da ilişkinin düşük olmasında negatif ya da pozitif olması önemli mi? Hayır. Ne dedik az önce? Sıfıra en yakın ilişki daha düşük ilişkidir. Tabloya baktığımda sıfıra en yakın ilişki nerede? sıfır otuz beş mi daha düşüktür? Eksi sıfır yirmi mi? Eksi sıfır on mu? Tabii ki eksi sıfır on sıfıra daha yakındır.
Baktığımda hangi iki ders arasında eksi sıfır onluk ilişki var? Bir tarafta matematik, diğer tarafta sosyal. O halde en düşük ilişkiye sahip olan dersler nelerdir? Sosyal ve matematik arasında en düşük ilişki vardır değerli arkadaşlar. Neye baktım? En yüksek ilişki, en düşük ilişki. Peki şunun hakkında şöyle bir yorum yapsam doğru mudur, yanlış mıdır? Matematik ve Türkçe dersleri birbirine zıt derslerdir. Negatif, ters derslerdir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Nereden biliyorum? Bak şundan biliyorum. Önündeki işaret eksi mi? Eksi. Yani negatif korelasyon olduğu anlamına geliyor. Eğer iki ders arasında negatif korelasyon varsa bu onların ters, zıt özellikler olduğu anlamına gelecektir. Evet. Peki fen ve matematik dersi birbirine benzer özelliklerdir, benzer niteliklerdir. Doğru mu? Evet, doğru. Nereden biliyorum? Gittim baktım. Fen ve matematik arasında pozitif korelasyon mu var? E, pozitif korelasyon varsa bu o iki ders arasında benzerliğin, o iki dersin birbirine benzer nitelik olduğunun göstergesidir demiştik az önce. Peki şuna ne dersin? Fen ve Türkçe dersi birbirine zıt niteliklerdir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Nereden biliyoruz? İşte bak, fen ve Türkçe arasında eksi sıfır virgül yirmilik bir korelasyon vardır. Eksinin olduğu yerde terslik, zıtlık durumu söz konusudur değerli arkadaşlarım. Korelasyon konusuna dair karşımıza çıkacak olan tüm konular, tüm soru tipleri bunlardır. Ha, bunun dışında neler söylerler? Şunu söyleyebilirler. İki farklı değişken verip bunlar arasında korelasyon katsayısı ve işareti ne olabilir gibi bir soru gelebilir. Ya da şunu sorabilir, iki değişken arasında sıfıra yakın bir ilişki vardır. İşte sıfır elliye yakın bir ilişki vardır. Bu iki değişken aşağıdakilerden hangisi olabilir gibi bir soru gelebilir. Ya da şu ifade ettiğimiz soru tipi karşımıza gelebilir değerli arkadaşlarım. Tabii artık konuyu gördük. Gelen bu sorulara doğru cevap verme olasılığınız çok ama çok yüksektir diyelim.